Milli Eğitim Bakanlığı eğitimde fırsat eşitliği sağlamak için önümüzdeki döneme yönelik bir yol haritası hazırladı sevgili izleyiciler. Bakanlık 20 yıllık öğretmenlerin yeni öğretmene göre bir öğrenciye sınavda fazladan 60-70 puan kazandırdığını tespit etti. Bunun için yeni öğretmenlere deneyim kazandırılacak.
Milli Eğitim Bakanlığı, Fen, Anadolu ve Sosyal Bilimler Liselerinin başarı oranlarının yüksek, mesleki ve teknik çok programlı Anadolu liselerinde ise düşük olduğunu tespit etti. Bu tespitin üzerine Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık, eğitimde fırsat eşitliği sağlamak için önümüzdeki döneme yönelik bir yol haritası hazırladı.
Devleti hangisi?
Liseler arası oluşan başarı farkının giderilmesi için 4 ayrı proje tasarlandı. Temel eğitimde 10.000 okul, İstanbul'da 750 yeni anaokulu, kütüphanesi ve spor tesisi olmayan okulların kalmaması için de düğmeye basıldı.
Şimdi bugünkü edebiyat bir öncesi Uygurlar. Onlar da yarışmaya
Bunların yanı sıra okullarda 20 yılın üzerinde deneyimi olan öğretmen ile 5 yılın altında deneyimi olan öğretmenlerin öğrenciye etkisi anlamındaki farkının 60-70 puanlık olduğu belirtildi. Bu farkın dünyada en iyi eğitim sistemine sahip Finlandiya'da 2 puan olduğu aktarıldı. Bakanlık, bu puan farkını düşürmek için deneyimsiz öğretmenlere mesleki gelişim eğitimi vererek sisteme hızla dahil olmasını sağlayacak.